Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Gizem Baytekin. Bugün Cunda Adası'ndayız. Nerede konaklıyorum derseniz Derya Hanım konağındayız. Sizi birazdan kahvaltımıza da davet etmek istiyorum. Aynı zamanda Burcu Hanım'la birlikte konağın hikayesini sizinle paylaşacağız. Ama öncelikle ben odalar hakkında ve genel olarak bu konağın işleyişi hakkında da size bilgi vermek istiyorum. Toplamda 8 tane odası var. Her misafiriyle tek tek ilgilenen harika bir çift işletiyor buraya arkadaşlar. Batuhan Bey ve Burcu Hanım. Gerçekten ben ilgilerine, alakalarına hayran kaldım. Geldiğiniz zaman kendinizi evinizde hissediyorsunuz. Bir o kadar da huzurlu bir ortam var. Bahçesi de çok şirin. Birlikte bahçeyi de gezelim istiyorum. Böyle nazar boncuklarıyla süslenmiş, birkaç tane sallanabileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz salıncaklarla kombine edilmiş çok tatlı bir bahçeleri mevcut. Hemen birlikte gezelim istiyorum. Bu kısımda böyle bir armut salıncak var. Arka tarafta bir tane hamak var. Yine burada sizin vakit geçirebileceğiniz masalar mevcut. Bu tarafında yine bir salıncak daha var. Biz birazdan burada kahvaltı yapacağız. Masayı hazırlıyoruz. Odalarda şu şekilde tamamen buranın mimarisi korunmuş bir şekilde hiç dokunulmamış 8 tane odası var. Bunlar bahçe odaları arkadaşlar. Yine Burcu Hanım çok detaylı bilgi verecek zaten bize birazdan. Burasının yapısı ve mimarisi gerçekten beni büyüledi. Sizlerin de bu konakla ilgili detaylı bilgi sahibi olmanızı sağlayacağız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz kahvaltımızın yarısına geldik diyebilirim. Sizinle samimi bir şekilde yorumlarımı paylaşmadan önce neredeyse her şeyin tadına bakmaya çalıştım. Gerçekten lezzetli, özellikle bu pişilerin tadına bayıldım. Mutlaka Cunda'ya gezmeye gelirseniz kahvaltı için bile olsa Derya Hanım konağına uğrayın derim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Size bahsettiğim Derya Hanım konağını Burcu Hanım ve Batuhan Bey ikisi birlikte işletiyorlar. Burcu Hanım konağın tarihçesiyle ilgili bize güzel bilgilerini aktaracak. Sözü Burcu Hanım'a bırakalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Şuradan başlamak istiyorum. Konağımız öncelikle 8 odalı bir butik otel ama bundan önce biz butik otel olarak kullanmadan önceki tarihine değinmek istersem burası 400 yıllık ayakta duran 400 yıllık bir geçmişe sahip bir Rum konağı.
Oo.
1700'lü yıllarda da Rumlar zamanında Rum karakolu olarak kullanılmış. Günümüze kadar da ayakta durabilmiş. Gördüğünüz gibi tarihiyle, dokusuyla, hissiyatıyla ayakta duran bir bina. Biz de eşimle yaklaşık 6 senedir burayı otel olarak kullanıyoruz. Otel olarak hizmet vermekteyiz.
Hatta otelimizin şöyle söyleyeyim, 8 odası var ama bütün 8 odasının hepsi ayrı konseptlere sahip. Dediğim gibi hepsi de orijinalliğini korumakta. 1700'lü yıllarda Rum konağı, Rum bir konak ama o zamanlarda da Rum karakolu olarak kullanılmış ve hatta hapishanesi bile duruyor. Biz orayı şu an depo olarak kullanmaktayız, mahzenimiz bu şekilde.
Oda konseptlerinden de biraz bahsedelim. Biz bahçe odada konaklıyoruz arkadaşlar. Direkt kapıyı açtığınız zaman o şirin bahçeye çıktığınızı görebiliyorsunuz zaten. Videoların ilk kısmında vardı. Diğer konseptler nasıl Burcu Hanım?
Şöyle söyleyeyim, 8 dediğim gibi toplamda 8 odaya sahibiz. Bunun 5 tanesi ana bina dediğimiz konak odaları. Hepsinin konsepti farklı. 2 tane ana binamızda bulunan 2 tane çok büyük odalarımız var. Onlar hani böyle daha deluxe odalarımız. 2 tane de böyle daha ufak standart odalarımız var ve 3 tane de bahçede de bahçe odalarımız var. Onlar zaten bahçe içinde keyifli odalarımız. Ama dediğim gibi tüm odalarımızın konsepti çok çok başka. Hepsinin ayrı bir, yani hepsinde konakladığınızda ayrı bir hissiyatta konaklıyorsunuz. Dolaplar, eski yataklar, o zamanı andıran yataklar, ahşap, taş bina bu şekilde.
Evet, ahşap. Evet. Bir de şunu soralım. Balayı konsepti hazırlıyor musunuz?
Evet, dediğim gibi önceden bize belirtildiği zaman da odalarımızı süsleme yapıyoruz, hazırlık yapıyoruz. O şekilde de balayı çiftlerimizi de karşılıyoruz. <laughs> Tatlı sürprizlerimiz oluyor tabii ki.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Genel otel konsepti arkadaşlar oda kahvaltı şeklinde. Dışarıdan kahvaltı için rezervasyonla kişi alıyor musunuz?
Tabii ki dışarıdan da tekrardan dediğim gibi telefonla rezervasyon yapılıp bize önceden bildirildiğinde biz de kabul ediyoruz. Dışarıdan da tabii sadece kahvaltı değil, hani kahve, çay içmek isteyenleri de o şekilde bahçemizde ağırlıyoruz.
O zaman şöyle diyelim. Eğer ki yolunuz Cunda'ya düşerse mutlaka hani kalacak kadar vaktiniz yoksa bile gelip kahvaltılarını tadın. Pişman olmazsınız.
Her zaman bekliyoruz. Dediğim gibi kapımız herkese açık. Hani illa konaklamak gerekmiyor.
Hadi birlikte başlayalım. Arkadaşlar bunlar da ana binalardaki odalar. Gördüğünüz gibi tamamen mimari korunmuş. Kapılar vesaireler, döşemeler ahşap. Şimdi balayı konseptinde bir odayı göreceğiz. Üst kata çıkıyoruz. Wow diyorum. Şöyle.
Çok otantik bir görünüm var arkadaşlar. Tavan dahil komple ahşap. Burası bahçeye bakıyor sanıyorum. Tablolar da eskiden gelme sanırım.
Yani onlar da evet böyle biraz daha hani antika topladığımız eşyalardan.
Evet. Genel mimariyi de korumak adına çok doğru bir seçim olmuş.
Tabii ki. Şurada balkonu var.
Balkonu da görelim.
Onu biraz açayım. Onu ben size açayım isterseniz. O biraz aşağı doğru düşüyor.
Tamam Burcu Hanım.
Şu şekilde.
Böyle de şirin bir balkonu var arkadaşlar. Bahçeye bakıyor. Şimdi arkadaşlar bahsettiğimiz balkonumuzdayız. Burada otelin tam orta noktasında konumlanmış bir ağacımız var. Ağacımızın da güzel bir hikayesi var. Söz yine Burcu Hanım'da.
Dediğim gibi az önce de belirttiğim gibi konağımız 400 yıllık bir konak. Aynı zamanda dışarıda görmüş olduğunuz palmiyemiz de konakla aynı yaştadır. O da 400 senedir ayakta duruyor. Biz de onu elimizden geldiğince korumaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da nesli tükenmekte olan bir palmiye türüdür. Evet.
Özellikle hani bir ana vatanı var mı?
Çok bilmiyorum ama sanırım hurma ağacı. Evet, bu hurma ağacı aslında palmiye değil. Dediğim gibi daha önce 4 gövdeliymiş. Bir gövdesi zamanla düşmüş, devrilmiş.
Evet, ortada.
Şu an 3 gövdeyle ayakta durmaya çalışıyor.
Maşallah diyelim. <laughs> Evet.
Konakla aynı yaşta hemen hemen.
Genel olarak otelimizden bahsettiğimize göre arkadaşlar palmiyesiyle, tarihçesiyle, her şeyiyle yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa videonun altına bana istediğiniz şekilde sorabilirsiniz. Yine zaten etiketlerden Derya Hanım Konağı'nın direkt üzerine tıklayarak sayfalarına giderek onlardan da bilgi alabilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman sizlere benim adımı verdiğinizde bir indirim tanımlanacak. Bu indirim hakkında çok daha detaylı bilgi yine Burcu Hanım'dan ya da Batuhan Bey'den alabilirsiniz. Hafta içi hafta sonu olması fark eder mi Burcu Hanım?
Şu an şöyle söyleyeyim, yaz sezonunda olduğumuz için fiyatlarımız standarttır. Hafta içi hafta sonu değişmiyor. Ama dediğim gibi eğer hani sizin referansınızla gelecek olursa o zaman tabii ki de onlara da küçük bir indirim yapacağım.
Duydunuz arkadaşlar, indirim sözümüzü aldık. Umarım videomuzu keyifle izlemişsinizdir. Buraya geldiğiniz zaman Burcu Hanımların size en iyi şekilde misafir edeceklerine eminim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.